Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte son zamanlarda adından çokça söz ettiren e, Traffic Rider adlı uygulamayı inceleyeceğiz. Bu oyun Soner Kara tarafından yapılmış bir oyun ve gerçekten çok başarılı. Yerli uygulamalar arasında inanılmaz bir başarıya sahip ve kaliteye sahip bir oyun. E, keşke hepsi böyle olsa diyoruz aslında. Ben bu oyunu ilk keşfettiğim andan itibaren elimden bırakamadım açıkçası ve sürekli oynuyorum, her yerde oynuyorum. E, artık vazgeçilmezlerim arasına girdi diyebilirim. Ve hani yerli bir uygulama, hani yabancı uygulamalarda zaten bir kaliteye alıştık. Yerli uygulamalarda henüz o kaliteyi yakalayamıyoruz. Tabii kaliteli oyunlarımız var, kaliteli uygulamalarımız da var ama e, bir türlü yakalayamadık o, öyle bir kaliteyi. Bu gerçekten yabancı uygulamalarla kapışabilecek seviyede e, bir oyun. Öyle bir kalitede bir oyun. Hemen lafı uzatmadan isterseniz hemen başlayalım. Öncelikle e, uygulama size her gün bir ödül veriyor. Bunlara zaten alışığız. Yani bütün uygulamalarda alışığız. Bu da bu e, özelliği koymuş. Bu uygulamada da bu özellik var. Güzel bir özellik. Ayarlara bakalım. Ayarlarda müziğimizin şiddetini, ses, ses efektlerinin şiddetini ayarlayabiliyoruz. Grafikte oynayamıyoruz bununla. Yüksekte duruyor. E, dil desteği tabii ki yerli uygulama olduğu için Türkçe dil desteği var. Fakat birçok dil desteği de var. Gelişmiş sekmesinde kan efektini açabiliyoruz. Soldan sür, bunun ne olduğunu bilmiyorum gerçekten. Ee, ama kan efekti kapalı geliyor. Ben açtım. Kaydet ve yükle, isterseniz oyununuzu kaydediyorsunuz. Hani manuel olarak kaydediyorsunuz. İsterseniz de kayıt ettiklerinizi silebiliyorsunuz. Kontrollere gelince yine ivme, yani gyroskopu kullanarak bu cihazı sallayarak e, yaptığınız kontrol. Ve bunun yanında tuşlar var ve gidonu özellikle tutup yapabiliyorsunuz ama ben gyroskopu tercih ediyorum. Hızlanma manuel olarak var. Ben manueli kullanıyorum. Sağ tarafta bastığınız zaman sağ taraftaki işte bu tutamaç mı artık neyse, elcik galiba öyle bir şey. Motorcular nasıl diyor bilmiyorum. Ee, ona dokunduğunuz zaman gaz veriyor. Diğeri de tabii otomatikman fren oluyor. Bir de otomatiği var. Otomatik olarak da siz gaza dokunmuyorsunuz. Sadece frene dokunuyorsunuz ve bütün ekran fren oluyor. Ee, siz sadece fren yapıyorsunuz. Ee, bu da güzel bir özellik aslında, ileriki bölümlerde zorlaştığı için artık onlarla uğraşmak istemiyorsunuz. Biraz daha puan kasmak için ön kaldırayım falan filan diyorsanız bunları e, otomatik olarak yapabiliyorsunuz. Freni ayır zaten ayrı. Ayrı olması da çok mantıklı. E, ters kontroller burada da var herhalde, soldan kullanma gibi bir şey ya da frenle gazın yerini değiştiriyor herhalde. Hassasiyet, bence hassasiyet gayet makul orta seviyelerde. Yani arttırmak isterseniz arttırabilirsiniz. Kalibre et dediği şey de bana yine mantıksız geliyor. Yani tabii ki mantıklıdır illaki ama bana mantıksız geliyor. O da şöyle bir gyroskop zaten var. Elimdeki iPhone altı, iPhone beş S'lerde itibaren gyroskoplar çok çok daha ilerledi. O yüzden hani kalibre etmeye bir gerek var mı onu bilemiyorum ama illaki gerek varmış ki yapımcı bunu koymuş.
E, kontroller yaptığımız ayarları sıfırlayabiliyoruz. Ayarlar kısmı bu kadar. Game Center bağlantısı var. Tabii en önemlisi garaj var. Garajımızda birçok çeşit motor var ve daha fazlası da gelecektir diye düşünüyorum. Bu motorlar bölüm geçtikçe, level'ınız arttıkça açılıyor ve siz de bunları satın alabiliyorsunuz. Zaten satın almanız da gerekiyor. Çünkü ileriki bölümler gerçekten zor. Size ilk oyun açılışta verdiği motor F Z H Turbo diye bir e, scooter. E, bu scooterla başlıyorsunuz. Özellikleri çok düşük ama ilk bölümler için de özellikleri makul diyebilirim. İsterseniz hemen oyuna bir girelim. Ben bayağı ilerledim. İlk bölümü açalım. İlk bölüm tabii diğer bölümleri görmediğimiz için daha keyifli geliyor ama ileriki bölümlerden sonra özellikle şu an benim için bu bölüm epeyce sıkıcı ve kolay. Çünkü ileriki bölümler gerçekten çok zor. Şimdi bakalım. Süremiz bitmeden bütün bu checkpointleri tamamlayıp en sonunda da finish'e ulaşmamız gerekecek. Bu ön kaldırma, korna gibi şeyler, özellikler de bölüm geçtikçe yeni motorlarla birlikte, yeni level'larla birlikte açılıyor. Ben de en son şu sağa sola bakma olayı açıldı. Bu da şöyle sağınıza solunuza bakıyorsunuz. Bir de ön kaldırmamız var. Ön kaldırmada tabii ekstradan puan veriyor. Tabii ön kaldırırken de kontrol bu motor için kolay ama ileriki motorlar için çok zor. Çünkü hem hızlılar hem de sıkıntılı tarafları oluyor. Çünkü durduramıyorsunuz. Evet, epey sıkıcı bir yarış oluyor. Çünkü dediğim gibi ben ileriki bölümleri de gördüğüm için bu bölüm hem kolay hem sıkıcı. Zaten ileriki bölümlerde kaybettiğiniz takdirde bile aldığınız, kazandığınız paralar ve aldığınız puanlar bunlardan kat kat yüksek. Şimdi isterseniz ben son motorumu alayım. Evet, böyle reklamlar çıkıyor ama reklamlar rahatsız edici boyutta değil. Hani sürekli çıkmıyor. Ben açıkçası rahatsız olmadım. Çok fazla reklam yüzünden oyun uygulama silen bir insan olarak bu oyunda herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Benim son kullandığım motor G X bin dört yüz. Yani diğerine göre bakın burada özelliklerine. Bir de ilk motora bakın. Epey hem ilerlediğimi görebiliyorsunuz hem de motorlar ne kadar daha güçleniyor ki bu motordan sonra daha birçok motor var. Ben son motoru gerçekten gidişini çok merak ediyorum. Şimdi isterseniz bakalım. Burada gördüğünüz gibi benim son otuz ikinci göreve gelmişim ve bu motorun benim yetersiz. Bu kadar güçlü olmasına rağmen bu motorun benim yetersiz. E, uygulama zaten size bunu söylüyor ve bunu gerçekten, e, bir şeyleri gördüğü için söylüyor. Bir şeyleri bildiği için söylüyor. İsterseniz denemesi bedava. Hemen bakalım.
Görevimiz neydi? yetmiş aracı yüz saniyede sollayacağız ki gerçekten bu motor için imkansız. Bundan sonraki motorlar için de imkansız çünkü ben oynuyorum. Ben oynadığım için kabiliyet olmadığından dolayı evet. Sollamanız yeterli, yani sağdan da geçseniz yeterli ama çok yakın geçmeniz gerekiyor. Bu yüzden zor zaten. Büyük ihtimal uygulama ilk başlarda her farklı bölümde size tutorial gösteriyor. Yani bir eğitim açıyor. Sürekli bir yardımcı olma modunda. Ah be, aradan geçerdim. Orada freni kullan diyor. Yani büyük ihtimal frenle falan geçilebilir. Burada da ön kaldırın. Ama gördüğünüz gibi hızlı bir motor olunca kontrol daha da zorlaşıyor. Ve korkudan ben bırakıyorum. Bırakmaya kalmadı. Evet. Yine geçelim bakalım. Yani yüz saniyenin yetmiş beşi gitmiş. Biz daha sollamamışız bile yani. Ya. Bir de böyle hızlanmadığınız zaman çarpınca düşmüyorsunuz. Ama o çarptıklarınızı dörtlerini yakıp bekliyorlar. Bir enteresan. Evet, gördüğünüz gibi zaten bu dediğim gibi motorla bana rağmen buna geçmek imkansız. O yüzden biraz daha delire delire oynayacağım. Para kasmak için buradaki yerlere ihtiyacınız var arkadaşlar. Kariyer, sonsuz, zamana karşı, serbest. Zamana karşı da benim gördüğüm kadarıyla zamana karşı ve çift yönde daha çok para kazanıyorsunuz. Yani bunu ben de uyduruyor olabilirim ama ben böyle gördüm. Ya da ben daha hızlı, daha çok ilerledim herhalde, bilmiyorum. Ama dediğim gibi motor oyunu olduğu için ne kadar risk alırsanız o kadar fazla puan oluyor. Ee, bunlar da yani sonsuz zamana karşı falan açık hatırladığım kadarıyla. Ama hep tek yönleri açık. Ee, level atladıkça, bölümleri geçtikçe bunlar da açılıyor. Ben de çift yön yeni açıldı mesela. Level'ımda yirmi altı ve otuz ikinci bölüme kadar geldim. Zamana karşı ve çift yönde oynuyorum. Para kazanmak için, yeni motor alabilmek için. Burada görüyorsunuz, bunları satın alabiliyorsunuz ve oyun içindeki parayla satın alabiliyorsunuz. Yani ekstra şu altında falan değil. O yüzden herhangi bir şey olmuyor. Bir de bunları açarsanız yüzde on beş fazladan para kazanıyor musunuz? Tabii biz bunu açamayız çünkü biz motoru geliştirmeye çalışıyoruz. Olanla idare edeceğiz. Onu göstereyim. Bunda da zamana karşı gidebildiğiniz kadar gidiyorsunuz. Ters yönde gittiğiniz zaman burada bir ekstra bir sayaç çıkıyor. O sayaç size ekstra puan veriyor. Tıpkı yüz kilometreyi geçtiğiniz zaman ya da yüz, evet yüz kilometreyi geçtiğiniz zaman çıkan sayaçla aynı. Ve Araçların yanından geçtikçe de size bu puan galiba, para ya da bilmiyorum. Puandır herhalde. Para olsa yanında para yazar. Karşıya geçtim. Ya bunu o kadar çok para kazanmak için oynadım ki biraz daha iyi gibiyim derken maşallah demeye gelmiyor. Hemen nazar değiyor. Böyle bir ön kaldıralım. Uzun süredir bu çift yönü ve zamana karşı oynuyorum ama nazarım mı değdi, ne oldu lan? İnsan çok kaptırıyor kendini bu oyunu oynarken. Çünkü gerçekten grafikler falan da güzel ve sarıyor. Motorun sesi zaten şu an duyuyorsunuz. Motorun sesi zaten her motorun farklı gücüne göre. Ve o bir gaza getiriyor zaten. Ki motosikleti olmadan sürekli motovlog videoları izleyen bir adam olarak söylüyorum. Bu beni gaza getiriyor ama benim motorum olsa çok yaşamam ben ya. kırk bin puan kötü bir puan değil. En azından benim için değil. Tabii daha iyilerini yaptım. Evet demiyorum ama devam etmek istersek gördüğünüz gibi orada reklam meklam falan filan izleyip yapabiliyorsunuz. Yani oyun içinde aslında e, oyun içi satın alımlara çok gerek yok. Böyle kasıp para kazanabilirsiniz ama isterseniz yapabilirsiniz. Uygulama içi satın alımlara da göstereyim. Ondan sonra da kapatayım isterseniz. Şurada sağ üst köşede artıdan görüyorsunuz yetmiş bin dolar, yüz yirmi dokuz yüz otuz lira. Ee, bu altınlar çok fazla bir işe yaramıyor. Yani sürekli hak almanız için gerekli evet ama geri kalan başka bir işe yaramıyor. Ya da varsa da ben görmedim, bilmiyorum. Yani ben para verseydim ilk herhalde şu on üç lirayı verirdim. İki kat para kazan olayı. Çünkü gerçekten çok işe yarar ve oyunu daha da kolaylaştırır. Yani oyun zaten zor ama en azından motor, yeni motor almak için kasarken, para kasarken daha az kasmış olacaksınız. Reklamları kaldır. beş otuz. Bence reklam kaldırmaya gerek yok. Ee, ekstra can bu kadar pahalı olduğuna göre önemli bir şey herhalde. Onu bilemiyorum. Şu anahtarı hiç görmedim bir yerde. Büyük ihtimal ileriki yerlerde ya da başka bir şey için açılıyor olabilir. Ya da yeni motorları herhalde level gelmeden açmak için falan da olabilir. Ee, bu da alımları yenile, oyunu tekrardan kurduğunuz zaman. Evet arkadaşlar, bence oyun çok, yani gerçekten güzel, şahane bir oyun. Ve ben uygulamayı oynadıktan yani bir saat sonrasında hemen girip beş yıldızımı verdim. Ee, yorumumu yaptım. Ee, size de önerim olur. Siz bu uygulamayı yükleyin. Bakın zaten çok seveceksiniz. Bunu hani güzel bir uygulama bence. Ee, bunu reklam olsun diye de yapmıyorum. Ee, yerli uygulamalara hep destek verdiğimi zaten biliyorsunuz. Yani YouTube sayfamız yokken de e, yerli uygulamaları sürekli Facebook sayfamızda paylaşıyordum. E, hala da paylaşmaya devam ediyorum. Onlarda da bir sıkıntı yok.
Yani yerli uygulamayı hep destek, tam destekliyorum sürekli. Çünkü böyle uygulamalar oldukça e, birbirleriyle hani yerli uygulamalar kendi aralarında rekabet ettikçe uygulamalar gelişecektir. Bu da bize yarayacaktır açıkçası. E, uygulama ücretli olsa bile ben ücretini verip alırdım. Açık, bunu da söyleyebilirim e, açık yüreklilikle. Siz de oynayın. E, yorum yapın uygulamanın sayfasına. beş yıldız verin. Sonuçta dediğim gibi bizden bir uygulama ve çok kaliteli bir uygulama. E, yorum yaparken de herhalde benden geldiğinizi ya da benden gördüğünüzü söylersiniz. E, bu da ben orada gördüğüm zaman beni mutlu eder açıkçası. Yazmasanız da sıkıntı değil. Ama dediğim gibi uygulamaya bir beş yıldız verin. Hak etmiş. E, bu tarz oyun oynanış videolarını izlemek istiyorsanız, bunun devamı gelsin istiyorsanız ve özellikle burada kullandığım bu facecam olayını sevdiyseniz e, bunu yorumlarda belli edin. Beğenerek, videoyu beğenerek bunları belli edin. Sizin tavsiyelerinizden, e, sizin tavsiyelerinizi hiç yaban atmıyorum biliyorsunuz. E, bu yöntemi, bu konsepti beğendiyseniz ve daha fazla ne görmek istiyorsunuz, bu konseptte ne yapmam gerekir ya da size neyi anlatmam gerekir ya da nasıl oyunlar oynamam gerekir. Bunlar hakkında da yorumlarda benimle e, fikirlerinizi paylaşırsanız çok mutlu olurum. Videoyu kapatmadan önce her zaman olduğu gibi videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.